Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda M E B matematik kitabının on ikinci sınıf matematik kitabının yirminci sayfasındaki alıştırmaları çözeceğim. Şimdi on iki demek ikinin karesi çarpı üç demektir. O zaman burada yerine yazarsam ikinin karesi çarpı üç üssü x. üç üssü x artı bir de ayrı ayrı yazabilirim. Sonra bu ifadeyi x'i üstlerinin üzerine dağıtırsam iki üzeri iki x çarpı üç üzeri x eşittir üç üzeri x çarpı üç olacaktır. üç, üç üzeri x'ler gider. iki üzeri iki x eşittir üç olur. Benden iki üzeri dört x istiyor. Yani iki üzeri iki x'in karesini istiyor. O da üçün karesi yani dokuz demek oluyor arkadaşlar. İkinci örneğimizde üç üssü m'in bir bölü dört olduğu verilmiş. Bizden üç üzeri iki eksi üç m istiyor. Hemen şu ifadeyi arkadaşlar, şu ifadeyi bir düzenlemeye çalışalım. üç üssü iki bölü üç üssü üç m biçimde yazabilirim. Yani dokuz bölü üç üzeri m'in kübü. dokuz bölü üç üssü m dediğim şey bir bölü dört. bir bölü dördün kübü. dokuz bölü bir bölü altmış dört olur. Ters çevirip çarparsanız cevabımız beş yüz yetmiş altı olacaktır. Üçüncü örneğimizde e, gördüğünüz en küçük üstel ifadenin ortak parantezini alacağız. Şöyle yapalım. iki üssü seksen sekiz ortak parantezini alıyorum. bir artı iki kalacaktır. Burada da yine iki üzeri seksen sekiz parantezini alıyorum. ikinin karesi eksi iki kalacaktır. Şimdi şu iki üzeri seksen sekizleri sallayın. Üst tarafta üç, alt tarafta iki kalacaktır. Cevabımız üç bölü ikidir. dört numaralı sorumuzda bir fonksiyon verilmiş. Değerler istiyor. F'te bir yazacağım. üç üssü üç eksi bir. Yani yirmi yediden bir çıkarsam yirmi altı. F'te eksi üç yaz diyor. Eksi üç yazarsam, bakın buraya eksi üç yazarsam üç üzeri eksi bir eksi bir olur. Yani bir bölü üç eksi birden cevap eksi iki bölü üç olur. Şimdi beşinci örnekte arkadaşlar grafik çizimi. Uzun uzun grafik çizimiyle uğraşmayacağım ama şu temel bilgiyi vermek istiyorum. Üstel fonksiyon dediğimizde y eşittir a üzeri x. Şimdi bu ifade eğer a birden büyükse artan bir özelliktedir. A sıfır bir aralığında ise azalan bir özellikteydi. Yani bu durumda A ve B'nin çizimleri neredeyse aynı olacak. C ve C'nin çizimleri yine neredeyse aynı olacak. Şimdi A ve B için ortak bir çizim göstermeye çalışayım. Artan bir özellikle şöyle bir grafiktir. Y eşittir üç üzeri x'tir. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu bakın x'e sıfır verirken birden geçiyor. Y eşittir beş üzeri x'in grafiği ise yine farklı bir kalemle rengi değiştirerek yapayım arkadaşlar bunu. Şöyle yapalım. Ee, A sayısı daha da büyüdükçe y eksenine doğru yaklaşma oranı daha da artar. Şöyle bir grafiktir. Bu da y eşittir beş üzeri x'tir. Ee, diğer türlü e, diğer ikisi de arkadaşlar azalan fonksiyon grafikleridir. Onu da şurada hemen çizeyim. bir bölü dört üzeri x azalan bir grafiktir. Yine x'e sıfır versem y'si birdir. Yine aynı şekilde arkadaşlar beş bölü altının x'inci kuvveti de bu şekilde çizilebilecektir. Şimdi arkadaşlar altıncı soruda e, bir önce bahsettiğim durumu görüyoruz. Şimdi ne demiştik? Azalan bir fonksiyon grafiği çizecekse bu grafik şöyle olacaktır. Bir kere C en küçük değer olacaktır. Şimdi A büyük B büyüktür. Şimdi bir önce bahsettim gerçi ama e, buradan direkt biz aslında A'nın daha büyük olduğunu görebiliyoruz ama emin olmak için aynı x değerini verelim. Mesela x'e bir verelim. X'e bir versem gx fonksiyonunda sonuç B oluyor. Fx fonksiyonunda sonuç A oluyor. Dikkat edin, B A'dan daha küçük oluyor. C B'den küçük, B de A'dan küçük olacaktır. Şimdi yedinci örneğimizde üstel fonksiyon tanımı ile ilgili bir ifade. Ne diyor bizden? M'nin alabileceği en geniş değer aralığını istiyor. Bir kere biz üstel fonksiyon tanımında şunu biliyoruz. Taban dört m eksi on iki sıfırdan büyük olmalı ve taban dört m eksi on iki bir olmamalı. Yani buradan m üçten büyük, buradan m on üç bölü dört olmayacak. Yani en geniş değer aralığı üç sonsuz aralığından on üç bölü dördü çıkarmam demektir. Son örneğimizde de arkadaşlar üstel fonksiyon tanımı ile ilgili bir ifade. Tanımı hatırlayalım. Şimdi y eşittir a üzeri x ifadesi bir üstel ifade, üstel fonksiyon belirtmesi için a sayısının sıfırdan büyük olması ve a'nın bire eşit olmaması gerekiyor. Şimdi pozitif bir şey olması lazım. O zaman Adana şıkkı gitti. Ç gitti. Aynı zamanda arkadaşlar bire eşit olmamalı. C şıkkı gitti. Baktığımızda iki bölü beş, yüz ve sıfır sıfır iki. Bunlar üstel fonksiyon belirtecektir.